Ben kanser tedavisi gören 5-6 yıldır bu tedaviyi alan bir hastayım. Ve Trabzonspor'la ben hayat buluyorum. Ben Şenol Güneş'e selam söylemek istiyorum. Trabzonspor benim için çok bağlayıcı bir nokta. Benden Şenol Güneş'e ben sadece futbolcuları Uğurcan Çakır, Eren Elmalı, Nwakaeme ve Muhammed Çam'ı gerçekten çok yakından görüp resim çekilmek istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum. Ha şimdi çağırdılar, buradayız anne. Ama dediler ki hemen gel, futbolcular antrenmanda diye biz de hemen koştuk geldik. Forumdaydık dedim ya anne. Ha şimdi girdik, ha şimdi. Aa, koşuyorum.
Gel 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 ablacığım, buraya gelin.
Yaklaştın Allah'ım. Seni karşılamaya geldik biz.
I love you so much.
Tek çağrımla başkanım bana bu kapıları açtı. Teşekkür ediyorum başkanım. Sivas maçında da inşallah görüşeceğiz. Ben çok mutluyum. Çok bütün futbolcuları gördüm. Teşekkür ederim başkanım. Trabzonspor'umun yolu açık olsun. İnşallah şampiyonlukta buluşmak üzere.